Yeni tip koronavirüs pandemisi devam ederken uzun bir aranın ardından yeniden kapılarını açacak olan okullar her türlü önlemi alarak hazır hale getirilmeye çalışılıyor. Kayıt dönemiyle birlikte hareketlenmelerin başladığı okullardan biri olan Manisa Şehzadeler Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde geliştirilen bir sistemle öğrenciler ve misafirler okula yüz tanımalı, ateş ölçerli ve maske uyarısı veren bir sistemle giriş yapacak.
Maskeniz yerinde. Evet. 36,8 ateşiniz var.
Okulun elektrik elektronik teknolojisi ARGE biriminde görevli 8 öğretmen bir araya gelerek pandemi süreci sonrası da kullanılabilecek bir sistem geliştirdi. Sistemin mimarı olan elektrik elektronik teknolojisi alan öğretmeni Ulvi Hakan Oral sistem hakkında bilgiler verdi.
Biz bu pandemi sürecinde efektif bir çözüm aradık. İnsanların temas etmeden uzaktan ateşinin ölçülmesi ve gerekli uyarı ve tespitlerin yapıldıktan sonra gereken yerlerde müdahale edebilmek ya da ilgili kişilere haber vermek açısından böyle bir çözüm bulduk. Bu uzaktan yaklaşık 2 metreye kadar bir mesafeden gelen kişinin ateşini ölçüyor ve ateşi eğer yüksekse de uyarı veriyor aynı zamanda. Tabii biz bunu bir Ar-Ge ekibi olarak okulda yaklaşık 7-8 tane öğretmen buna daha birçok şey ekleyerek özellikle kameranın önüne gelmeden misafir ya da öğrenci üzerine dezenfektan püskürtülüp işte dezenfektan havuzlarından geçirilip en son ateşinin ölçüldükten sonra okula güvenli olarak girmesini sağlamak amacıyla düşündük. Bizim son kontrol noktamız burası. Fakat hızlı bir şekilde bunu kurduk. Özellikle kayıtlar açıldığı için daha menüsünü daha Türkçeleştiremedik. Ancak zaten gelen kişi uyarıya bakarak vücut ısısını okuyor. Tehlikeli olup olmadığını kendisi de görüyor aynı zamanda ve ona göre içeride kayıtla ilgili işlemlerini yapıyor.
Cihazın kamerasının hazır bir şekilde alındığını ve geliştirdiklerini kaydeden Oral, sistemi pandemiden sonra da kullanılacak şekilde tasarladıklarını söyledi.
Yani olur pandemi bittikten sonra asıl amacımız da bu kamerayla 6000 tane personeli, öğrenci ve personeli bir datada saklayabiliyoruz. Asıl amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Öğrencinin okula gelip gelmediği, yani tek giriş noktasına bunu koyarak öğrencileri kontrol etmek. Aynı zamanda pandemi geçse de yine olağanüstü bir durum var mı vücut ateşiyle ilgili onları okumak ve bunu bir yerde kaydetmek. Öğrencinin takibini de bununla sağlamayı planlıyoruz.
Elektrik elektronik teknolojisi alan öğretmenlerinden Orcan Baydır da sistemin daha da geliştirilebileceğini belirtti. Okul müdürü Hüseyin Salarsa emeği geçen öğretmenlere teşekkür etti.
Geçin ekran karşısına.